Başladık. Yarışma başladı sayın seyirciler.
Evet.
Hanginiz akşam geç yatıyor?
Heh, bu. İşte.
Hanginiz televizyonu çok seyrediyor?
İşte gene. Aynen.
Hanginiz eve gelmiyor?
Koca kızım.
Hanginiz çok yemek yiyor?
Koca kızım gene.
Küçük kızım dedi bu arada.
Hanginiz en çok telefon seviyor?
Kızım benim, torunum, biricik torunum. Ye, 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 ye.
Ay, dur, yapamadım.
Sokamadın.
Tamam.
Hanginiz parayı çok seviyor?
Allah'ım. Koca kızım benim.
İkisi. İkisini birden, ikisini birden.
Evet.
Aman be.
Başka?
Hanginiz çok para harcıyor?
Kızım benim. Bir tanecik kızım.
Hanginiz en çok daha fazla bağırıyor?
O mu bağırıyor?
Torunum.
Hanginiz marketi seviyor?
Torunum. İkisi de. Islatmasanıza.
Anneanneyi kim seviyor de?
Anneanneyi en çok hanginiz seviyor?
Kızım benim, biricik kızım seviyor. Torunum.
Baldır.
Tamam.
Dedeyi hanginiz çok seviyor?
Kızım.
Ben hiç sevmiyorum. Hiç sevdiğimi sanmıyorum.
Hayvanları hanginiz çok seviyor?
Torunum benim. Hayvanları çok sever. Tamam.
Aa, dur, yapamam.
Sen kıyamıyorsun ama kıyacaksın, şöyle yapacaksın.
Islatmasan ya.
Kıyamıyorsun sen ona.
Hapşıracak şimdi.
Çok güzel oldu.
Uykuyu hanginiz çok seviyor?
Kızım benim uykuyu çok sever.
Aa, siktir.
Sabahları kaldıramıyorum çünkü.
Sabahları kim geç kalkıyor?
Defnem benim, hazinem geç kalkıyor. Al bakalım.
Ben suyu yutmayalım al.
Tamam anneciğim, yutmayalım. Yeter mi artık?
Evet.
Yetmez.
Yeter, yeter artık,
Tamam artık.
Ay, yeter.
yeter.
Eğlenceliymiş.
Afacan hanginiz çok seviyor?
Allah, torunum, torunum çok seviyor. Tamam.
Evet sayın seyirciler.
Bu kadar.
Bugünkü programımız bitmiştir. Teşekkür ederiz.
Ay, bu iş bitmedi. Ben şunu yapacağım.
Hayır,